Hadi Gizem hadi.
Hadi Gizem.
Çabuk beni bağırttırma kız, nefesim daha kesildi.
Sen yaparsın Gizem.
Dikkat et Kadir, ıslatma beni. on dakikanız kaldı. Biraz daha oyalanırsanız klozeti temizleyemeyeceksiniz.
Klozete bir bak istersen kız.
Ben bakayım mı?
Bak bak.
Burada sadece klozetten sorumlusunuz Gizem Hanım. Peki banyoda durum ne Kadir?
Dolap. Dolap tam anlamıyla bitmedi daha henüz. İçi duruyor. Süre olarak güzel kullanamadık bugün tam olarak. Banyonun yerleri çok güzel oldu. Öyle güzel oldum ki şimdi klozetten çıksın. Hemen bu dolabı durulasın. Finale gidelim artık. Çünkü süremiz kısaldı. Daha fazla süre yok. Gizem hadi, o klozet çok kirli değil zaten.
Etrafını Allah kahretmesin, içine düş.
Yerlerini alma, sadece klozeti al.
Vallahi bir orası bir burası derken perişan oldunuz bugün.
Evet, var mı eksik gözüne bak.
Kapıyı hemen alayım.
Hemen hemen hemen.
Ne olur.
Çabuk olun Gizem Hanım, süreniz çok azaldı. Son otuz saniye.
Hadi süre gitgide gidiyor.
Farkında mısın Kadir'ciğim? iki yüzüncü bölümün son otuz saniyesinin içerisindeyiz.
Evet şu anda yani bir sezonu kapatacağım düşünemiyorum. İlk bu yola çıktığımda çok heyecanlıydım. Acaba yapabilir miyim diye dedim kendi kendime.
Vallahi hiç de çaktırmadın bana.
Heyecan vardı ama. İşte o heyecan hala var. Her sabah açılışta sanki ilk defa çekiyormuşum gibi o heyecan hala var.
Son yirmi saniye.
Ama o e, halkın e, sevinci, alkışlaması gördüğü zamanki mutluluğu beni hep motive etti.
Sorması ayıp, halk seni nasıl motive etmiş olabilir? Sonuçta sen bir ekran yüzüsün.
Sokakta gördükleri zaman onların o gülüşü, çocukların alkışı, o yer silerken attıkları videolar, resimler.
He, anladım. Şöhret düşkünü seni.
Tövbe estağfurullah. Beni çok güzel motive etti. Buraya kadar gelebildik şükür. Şu anda çok heyecan. Hem hüzünlüyüm ayrılacağım için hem de biraz seviniyorum dinleneceğim için. Biraz dinleneyim artık.
Yazın bırakmayacağım yalnız seni, haberin olsun.
Evet yazın kesin bu dış ses benim başıma iş açacak belli. Yalnız fayanslar, yerler parladı vallahi.
Oh.
Son beş saniye Kadir.
Beş,
Dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Temizlik benim işimde sezon finali.
Bitti. Ben zırcık çekemiyorum.
Son temizliği Gizem'le yaptık.
Evet.
iki yüzüncü bölüm.
Ha şunları çıkart.
Ne hissediyorsun?
Vallahi ekranda göründüğü gibi değilmiş. Çok zorlandım.
Evet, onu şu anda yüzündeki kapı boyasından anlıyorum zaten.
Ama ama yaptığımı düşünüyorum. Tabii ki de eksikliklerim var.
dört saatte elimizden geleni yaptık.
Evet.
iki yüz bölümdür yapabildiğimiz şeyi yaptık. En iyi temizliği yaptık.
Yalnız bize yasakları deldiren sürprizimize de yakında kavuşacaksın.
Allah'ım inşallah başıma iş açmayacak bir şeydir.
Başına iş açılacak, orası kesin.
Ne gibi bir yasak deldin sen ya?
Dış ses diyorsa.
Göreceksin.
İnşallah sezon finali sonunda bunu alır götürürler. Hadi geç, sezon finaline gidiyoruz.
Sen dur bir dakika Kadir, başına iş açtım senin.
Ne açtın doğru söyle.
Herhalde kanunları çiğnemedim, merak etme. Çıkar şu siperliğini de yüzünü görelim.
Bismillah.
Kadir, iki yüzüncü bölüm bitti.
Evet, tam tamına iki yüz bölüm, vay be.
Ne hissediyorsun?
Çok heyecanlı, yani büyük bir başarı elde ettiğimi düşünüyorum. Yani buraya kadar gelebilmek, sürdürebilmek, bu kadar iki yüz tane ev, iki yüz tane klozet, iki yüz tane duşakabin, yapabilen yarışmacı, yapamayan yarışmacı, Kadir diye bağıran, üstüme düşen, atın tepmesi, yuvarlanma.
Hep şöhretinden bahsediyorsun ha.
E ne var, ne yaptık yap yaptığımızda anlatıyorum. Şöhretimi yaşıyorum. Bırak da yaşayayım artık, iki yüz bölüm olmuş ya.
Hak ettin ama.
Evet, hep birlikte ekipçe.
Seneye zam da istersin sen.
E yani yeni sözleşme tabii. Hadi koy.
Ne koyayım?
Elini koy.
Ben elimi koymam. Pistir şimdi senin elin.
Eldivenden şimdi çıkart.
Sosyal mesafe diye bir kural var Kadir, unutma.
O zaman temizlik benim işim ekibi olarak hep birlikte ne diyoruz? Temizlik benim işim diyoruz. üç, iki, bir. T.
Sen deyince olmuyor işte.
Olmuyor. Peki hadi sen de bari.
Ben onu finale saklıyorum.
Peki o zaman sürprizlerle dolu finale, artık şu finale gidelim. Millet diyor ki yeter. Evet, finale gidiyoruz. Hüzünlü bir ayrılık olacak. Bakalım on bin liranın sahibi kim olacak? Dış sesin şok sürprizi nedir? Hep birlikte göreceğiz. Artık gidelim.
Son bölümde bari on bin liradan büyük bir ödül verseydin Kadir.
Kanalla görüşseydiniz ben de benim cebimde.
O işlere ben karışmıyorum biliyorsun.
Ha, belki önümüzdeki sezon ilk bölüm yaparız onu motivasyon amaçlı olarak.
Olabilir.
Ha, motivasyon bitti zaten, gidiyoruz boşa. <laughs> Durduk durduk son bölüm.
Seneye zam isteyeceksen ben de isteyeceğim.
<laughs>
Yazın bunu konuşalım aramızda.
Peki Allah'tan gizli sözleşme yapıyoruz. <laughs> Hadi gidelim artık.
Para deyince şu ağzın böyle açılıyor Kadir.
<laughs> Değil mi? İnsanın elmacık kemikleri doluyor.
Aynen.
Yani para demek huzur demek.
Hadi finale.
Hadi gidelim. Görüşmek dileğiyle.